Merhaba arkadaşlar. Bugün bir e, Salesforce Apex Workshop'ı icra edeceğiz. Workshop'ımızla ilgili requirement'larımız, gereksinimlerimiz şunlardır. Ne zaman bir contact objesi silindiğinde, contact objesinde bir record silindiğinde e, bizden istenilen bir tane task objesinde e, record oluşturulması. Yani contact record'u ne zaman silinirse bir tane görev oluşturulması, task oluşturulması. Bununla ilgili e, bizden bir Apex Trigger kodu yazmamız isteniyor. Evet, contact objemiz user sayfasına geldiğimiz zaman contact objemizi bu şekilde görüyoruz. Bunlar bizim contactlarımız ve e, her biri bir account'a ait. Biz e, ne zaman ki bir contact record silinirse burada task objemiz açık user sayfamızdan. Burada bir tane record oluşturulmasını istiyoruz. Bu oluşturulan record'da da e, şöyle bir açıklama yapmak istiyoruz. Şu account'a ait contact record'u silinmiştir. Bununla ilgili bir Apex Trigger kodu yazacağız. Developer konsolumuzu açtık. Geldik. New dedik. Apex Trigger'a tıklıyorum. Ve Deleted Contact isminde contact objesinin üzerinde çalışacak bir trigger kodu yazacağım. Evet. Trigger'ımızı oluşturduk. Trigger'ımızın ismi deleted contact ve contact objesi üzerinde, üstünde çalışıyor. Ee, parantez içindeki bu kısımda ise trigger'ımızın eventini yazıyoruz. Yani hangi durumlarda çalışacağını. Biz ne zaman çalışmasını istiyorduk? After delete. Ne zaman ki bir contact record'u delete edildi, o zaman çalışmasını istiyoruz. Şimdi öncelikle görevimizi yerine getirmek için bir tane boş bir variable, boş bir liste variable oluşturacağız task objesi için. Öncelikle boş bir görev listesi oluşturalım. Evet. Nasıl oluşturuyoruz? List task. Evet. E, task to create equal new list Task. Bu şekilde şu anda task objesi için bir tane boş bir liste e, variable, collection variable oluşturmuş oldum. Şimdi ikinci adımda ne yapmamız gerekiyor? Silinen her bir kişi kaydı için, her bir kontak kaydı için bir döngü başlatmamız gerekiyor. Birden fazla record, birden fazla kontak aynı anda silinebilir. Bunları bir döngüye sokup bu döngünün içerisinde çevirerek işlemimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Silinen her her bir kontak kaydı için döngü başlatacağız. Döngümüzü nasıl başlatıyoruz? For yazıp parantez açıp süslü parantezimizi açtığımızda, evet. Şimdi bu bizim for döngümüz oluyor. Bunun için de yapacağımız işlemleri tanımlayacağız şimdi. Öncelikle contact objesinin recordlarını burada kullanacağız. Con adında bir variable oluşturuyorum. Ve bu variable'ın içerisinde trigger old'dan gelen value'ları, old'dan gelen record'ları bu for döngüsünün içerisine sokacağım. Evet. Şimdi for döngüsünün içerisinde neler yapacağım? Öncelikle yeni bir task e, oluşturacağız. Nasıl oluşturacağız? Bir tane single task variable yapacağız. New task equal new task. Tamam. Şimdi bu task objesinin e, task oluşturacağımız task record'unun field'larını field'larını birer value koymamız lazım. Öncelikle subject field'ına bir value koyalım. New task dot subject equal, bunun içerisine bir string value atacağız. Direkt buradan bu variable ismini kullanarak, bu bizim variable ismimiz, single variable, oluşturmuş olduğumuz task variable'ın subject field'ını şu şekilde doldur diyorum. Related account Related account contacts contact record was deleted. Şimdi burada account'un diye e, kesme işaretiyle, yani şu şekilde bu account'a ait diye bir e, tırnak işareti koyup S e, harfini koymam lazım. Ama bunu yaptığım zaman, evet, sistem burada tırnağı kapatıyor. Bunu kapatmaması için escape karakter kullanmam lazım. Burada escape karakteri kullanıyorum. Ters e, slash ve bu şekilde subject field'ımı dolduruyorum. Şimdi bunlara nereden ulaşabilirim? Bu field'ların isimlerine. Task objeme geldiğimde şuradan edit object değil. Burada task objesine ait field'ları görebilirim. Burada hangi isimlerini kullanacağım? A P I name'lerini kullanacağım. A P I name'leri field name'in altında yazanlar şurada. Bu kısımda yazanlar label'ları. Yani bizim user'ın e, görmüş olduğu ekrandaki yazan isimler. Related to yazıyor burada mesela. Ama bunun A P I name'i what I D. Buradaki A P I name'lerini kullanıyoruz. Zorunlu olan alanlar var. Zorunlu olan alanları doldurmamız gerekiyor kodda. Eğer doldurmazsak hata alırız. Yani bu task objesi için zorunlu olan alanları doldurmamız gerekiyor. Şimdi subject field'ını doldurduk. Tamam. Şimdi new task deyip bakın bu, bu şekilde de bize referans veriyor. Field'lar var diye. Buradan seçiyorum. What I D field'ını dolduracağım. What I D field'ının içerisinde account value'su var. Ben diyorum ki şu e, döndürmüş olduğum contact record'unun account I D'si ile burayı eşleştir diyorum. Burası da account'la bağlantılı. Contact'ın da account'la bağlantısı var. Ki ben bu bağlantıyı, bu e, assignment'ı yapayım ki user hangi account'un contact record'u silindiğini görsün. Şimdi burada bir assignment yaptık. Devam ediyorum.
Account I D. Evet. What I D'yi doldurduk. Tamam. Sadece bu iki field şu an için bizim görevimizi tamamlamak için yeterli. Ve şimdi bu oluşturmuş olduğumuz single task variable'ını bizim bu liste variable'ın içerisine eklememiz gerekiyor. Neden? Çünkü belki burada bu döngünün içerisinde birden fazla record dönecek. Loop'un içerisinde, bu döngünün içerisinde bir update işlemi gerçekleştiremeyeceğim için, bir insert işlemi gerçekleştiremeyeceğim için, insert, update, e, delete bu tarz işlemleri gerçekleştiremeyeceğim için, bunlar D M L limitlerinden yiyeceği için bunu döngünün dışında yapmam gerekiyor. Döngünün dışında yapmak için de oluşturmuş olduğum bu single variable her dolduğunda diyorum ki götür bunu benim bu liste variable'ın içerisine at. Listenin içerisini dolduruyorum. Bu sayede de diyelim ki birden fazla record'la doldu bu listenin içerisi. Daha sonra gidip dışarıda bu listeyi insert ediyorum. Yani benim database'ime, e, database'imde bu record'ları oluşturuyorum. Böylece de D M L'den yani e, governor limitlerden yani bir tane e, yemiş oluyorum. Bir tane kullanmış oluyorum. Salesforce'da D M L limitleri, governor limitler e, önemli. Add diyorum. Neyi ekliyorum? New task'i. Çünkü new task'in içerisini doldurdum ben yukarıda. Tamam. Benim döngüyle ilgili işim bitti. Şimdi ne diyorum? Bir if statement yazıyorum. If condition oluşturuyorum. Diyorum ki eğer diyorum task to create, yani bu liste liste is empty, yani liste boş değilse, değilse demek için şuraya bir ters ünlem koyuyorum. Ünlem koyuyorum, düzeltiyorum. Yani bu listenin içi doluysa demek oluyor bu. Eğer doluysa do this job diyeceğim şimdi. Yani bu işi yap diyeceğim. Neyi yap? Insert task to create. Bunu götür benim database'imin içerisine insert et dedim ve kodumu kaydettim. Kodumu nasıl kaydediyorum? Ctrl S tuşuyla, e, Mac kullananlar için Command, Command S tuşuyla kaydedebiliyorum. Ya da direkt buradan file'a tıklayıp save deyip kodumu kaydedebilirim.
Tamam, bir trigger oluşturduk. Şimdi bu kodu test edelim. Çalışıyor mu? Şimdi bu bizim task objemizdi. Bu bizim contact objemizdi. Şimdi ben Andy Young record'unu silmek istiyorum. Direkt siliyorum. Evet, sildim. Task objeme geldim. Sayfamı refresh ediyorum. Evet, bakın burada geldi. Andy Young'ın company'si, şirketi buydu. Yani account record'u buydu. Burada dedi ki related account contact record'u silindi diyor. Yani bu company'nin bir tane contact'ını sildiniz, bilginiz olsun deyip bir task oluşturdu bize. Evet. Şimdi bu bunu biz user gözünden bakıp testini sağladık. Bir de bunun testini kodla sağlayalım. Bunun için bir tane Apex class'ı oluşturacağım. Ama bu test class'ı olacak. Bu kodumu test edecek. Bizim yazdığımız her kodu e, genelde sandbox'larda çalışıyoruz. Sandbox'lar ayrı çalışma ortamları oluyor Salesforce hesaplarında. Ve daha sonra ana bir e, Salesforce hesabı oluyor. Buna production deniyor. Production'a deploy ediliyor. Yani sandbox'larda görevleri yapıyorsunuz, kodlarınızı yazıyorsunuz. Daha sonra e, ana sandbox'a, şey ana e, production'a, esas orgunuza bunları deploy ediyorsunuz, gönderiyorsunuz. Bu gönderme işlemini yapabilmeniz için her kod için bir e, test kodu yazmanız gerekiyor. Test kodları da eğer kodunuz Apex class'ıysa yüzde yetmiş beşin üstünde olması gerekiyor kod coverage'ı production'a atabilmeniz için. Eğer Apex Trigger'sa yüzde bir bir kod coverage'ı yeterli. Bizim kodumuz Apex Trigger. Yani yüzde bir bile yapmış olsak ihtiyacımızı karşılayacak. Bunun ismini de Test Deleted Contacts ismini veriyorum. Şimdi az önce baktığım, manuel yaptığım testi burada e, kendim yapacağım. Şimdi test kodu yazarken de öncelikle bir isTest annotation'ını buraya koymam gerekiyor. Bu benim class'ımın test class'ı olduğu anlamına geliyor, bu annotation'ı koyduğumda. Daha sonra Bir metot oluşturacağım. Bu metodun içerisinde de test işlemi gerçekleştireceğim. Bunun için de gene aynı şekilde bu metodun da test metodu olduğunu belirtmek için e, is test annotation'ını buraya da koyuyorum. Static void test diyorum. Bunların her birinin açıklaması derste public ne anlama geliyor, static ne anlama geliyor, void ne anlama geliyor, burada yazdığımız test ne anlama geliyor, açıklamaları yapılıyor derslerde. Evet. Public ile bu kodun e, privacy seviyesini belirliyoruz. Static ile bu kodu dışarıda direkt e, anonymous window'dan veya farklı bir yerden direkt class'ın ismini ve metodun ismini çağırarak çalıştırmayı sağlıyoruz static sayesinde. Void de e, herhangi bir return type olmayacak. Yani bu e, yazacağımız metotta herhangi bir e, return edecek bir value olmayacaksa void olarak yazıyoruz. Bizim bu e, test kodlarında void olarak yazılıyor. Normalde de bu anlama geliyor. Burada test olarak yazdığımızda bizim metodumuzun ismi. Şimdi test senaryosunda birebir e, az önce user ekranında yaptığımız gibi test sağlamamız lazım. Şimdi şurada yanlış yazmışız. Tamam. Metodu oluştururken bu şekilde oluşturduk. Parantezimizi açtık. Daha sonra süslü parantez. Bu süslü parantezin içerisinde de metodun içinde yapacağımız işlemleri yapıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle bizim bir tane account'a ihtiyacımız var. Bunun için bir tane account record oluşturuyoruz. Account'ta zorunlu olan name kısmı, name field'ı. Sadece name field'ını doldursak yeterli. Name field'ının value'su string olduğu için string bir value yazıyorum. İsmine test account dedim. Ve bunu benim database'ime gönderiyorum. Evet. Şimdi ikinci olarak neye ihtiyacım var? Contact kaydına ihtiyacım var. Contact kaydı için de bir variable oluşturup Evet, bu variable'ın field'larını dolduracağım. Contact'ta zorunlu olan last name sadece, ben first name'i, last name'i ikisini de dolduracağım. First name için first name string bir value olduğu için test ismini verdim. Last name için de contact ismini veriyorum. Ve account I D'si. Neden account I D'si lazım? Çünkü what I D kısmına account I D yazacak, Task record'u oluştururken. Bunun için de diyorum ki ben az önce bir tane account kaydı insert etmiştim database'ime. Diyorum ki bu test account'ın, az önce insert ettiğim test account'un getir I D'sini buraya eşleştir. Merge it. Ve bu contact kaydını da database'ime insert ediyorum. Yani bu record'u create ediyorum sistemde. Şimdi tamam. Contact kaydımız var. Account'la da eşleştirdik. Account kaydını oluşturmuştuk. Account'la da eşleştirdik. Şimdi ben bu kodu çalıştırmak için ne yapmam lazım? Yani bu trigger'ı neyin tetiklemesi lazım? Neyin iterate etmesi lazım? Bu record'un silinmesi lazım. Çünkü bu ne zaman bir contact record'u silinirse bu trigger çalışacak. Ne yapacak? Gidecek contact objesi değeri düzeltiyorum. Task objesinde bir tane kayıt oluşturacak. Kaydı da şu şekilde oluşacak. Task'ın subject field'ına getirip bu value'yu yazacak. What I D kısmında what I D account'la ilişkili olduğu kısım, orada getirip contact'ın account'un I D'sini yazacak. Yani contact'ın account'unu burayla birleştirecek, assign edecek o I D'yi. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Direkt delete diyeceğim. Neyi delete et? Az önce insert ettiğim kontağı. Tamam. Şimdi şimdi ne yapacağız? Şimdi bir task record'unu çağıracağız. Bakalım oluştu mu oluşmadı mı? Bir S Q L query'si yazıp acaba bizim task record'umuz oluştu mu? Condition'ı sağladık çünkü.
Diyeceğim ki git task objesinden I D field'ını, subject field'ını ve what I D I D field'ını al from nereden? Task objesinden. Ve ne olsun? Peki bir spesifik ayrı bir condition daha koyalım. Diyelim ki what I D'si, çünkü biz what I D'yi ne yapmıştık? Burada demiştik ki what I D kontağın account I D'si olsun. Burada da diyeceğim ki what I D'si, yani bana record getirirken task objesinden what I D field'ı eşittir iki nokta üst üste. Burada binding yapıyorum. Diyeceğim ki test account'un I D'si olan. Yani direkt bana spesifik record'u getirecek. Yani benim e, trigger'ımın tetiklediği record, oluşturduğu record. Şimdi bu gelen record'u bir test işlemine sokacağım. Yani bakacağım doğru mu acaba? Benim condition'ı sağlıyor mu? Assert equal'la bir assert are equal deyip expected, beklediğim value ne? Beklediğim value şu value. Şunu bekliyorum. Onu buraya yapıştırdım. Nerede bekliyorum? Created, created task'ın subject field'ında bekliyorum. Çünkü ben subject field'ına bu value'yu atadım. Evet. Eğer bir sıkıntı varsa bunu bana console log'um göstermiş olacak. Bu kod, yani kod coverage'a etki eden bir şey değil assert equal'lar. Sadece test kodunun düzgün çalışıp çalışmadığını test ediyor. Test kodunda bir sıkıntı varsa veya e, condition sağlanmadıysa o zaman bana diyor ki burada bir sıkıntı var diyor bu console log'u. Evet. Daha sonra başka bir assert equal yazacağım. Burada ne yapacağız? Assert are equal diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Buradaki beklediğimiz condition ne? Test account'ın I D'si acaba bizim created task'taki, yani bizim trigger'dan oluşan task'taki what I D ile aynı mı? Yani böyle olmasını bekliyorduk. Çünkü biz burada böyle bir eşitleme yapmıştık. Assignment yapmıştık. Sistem bunu check edecek.
Bu kodumu kaydediyorum. Ctrl S ile. Eğer kodunuz kaydedildiyse şurada bakın bir e, işaret var. Yıldız işareti, çarpı işareti. Eğer Ctrl S yaptığınızda bu işaret gittiyse kodunuz kaydedilmiştir. Eğer o işaret varsa kodda bir değişiklik yapmışsınız ve kodunuz kaydedilmemiştir. Tamam. Şimdi kodun test kodu e, acaba bizim kodun e, coverage'ını kaç yapacak? Onu test etmek istiyorum. Run test diyorum. Kaydedelim. İşaret çıktı. Run test dedim. Burada bakıyorum. Başarılı bir şekilde çalışmış test kodum. Şimdi eğer metotlarımız varsa içinde farklı farklı. Bakın, bir tane metot var burada. Sadece tek metot yaptık. Aşağı doğru diğer metotları da görebiliriz. Burada da kod coverage'a bakmamız lazım. Hangi kod için? Deleted contact. Deleted contact için kod coverage kaçmış? yüzde yüzmüş. Buradan da gelip aynı şekilde kod coverage'a bakabiliriz. Yani burada bütün line'ları çalıştırmışız. Hepsini çalışmış, çalıştırmış. O yüzden de yüzde yüz çıkmış. Eğer coverage'da çalıştırmadığı bir yer varsa orayı kırmızı gösteriyor. Hmm, Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünkü workshop'ımız bu kadardı. İki condition'da sağlamış olduk. Bizden istenen e, iki requirement da sağlamış olduk. Bizden bir tane Apex Trigger oluşturmamız isteniyordu. Deleted Contact isminde. Ve bu e, kod bir task record'u oluşturacaktı. Ne zaman task record'u oluşturacaktı? Her silinmiş contact record'u için. Ve daha sonra da bizden bir tane test kodu oluşturmamız isteniyordu. Bu da e, bizim bu az önce oluşturmuş olduğumuz e, trigger delete, e, deleted contact trigger'ının doğru çalışıp yani bizim istediğimiz gibi çalışıp çalışmadığını test etmesi için. Bu iki görevi de tamamlamış olduk. İyi günler.